Lazarus'un dirilişi Hristiyan teolojisinin en güçlü ve çarpıcı anlatılarından biridir. İncil'in Yuhanna kitabında yer alan hikaye sadece fiziksel bir diriliş mucizesi değil, aynı zamanda inanç, umut ve yeniden doğuşun sembolü olarak derin bir anlam taşır. Hem bireysel hem de kolektif düzeyde yankı bulan bu anlatı, diriliş temasıyla insanlık tarihinin en evrensel ve arketipsel motiflerinden biri olarak kabul edilmiştir. Lazarus'un dirilişi İncil'in Yuhanna kitabında detaylı bir şekilde anlatılır. Lazarus, Betanya'da yaşayan ve İsa'nın dostu olan Marta ve Meryem'in kardeşidir. Hikaye bir dizi dramatik olay üzerinden gelişir. Marta ve Meryem Lazarus'un hastalığını İsa'ya bildirir. Ancak İsa hemen Betanya'ya gitmez ve Lazarus'un ölüm haberini alır. Hikaye İsa'nın gecikmesi hikayenin daha dramatik yapısını güçlendiren bir unsur olarak orada durur. Şimdi Lazarus'un ölümünden 3 gün sonra İsa Betanya'ya gelir. Marta İsa ile karşılaşır ve eğer burada olsaydın kardeşim ölmezdi diyerek duygularını dile getirir. İsa ise ona kardeşin dirilecek der ve kendisinin diriliş ve yaşam olduğunu vurgular, söyler. İsa Lazarus'un mezarına gider, yani mağaraya girer, mezar taşını kaldırır, yüksek sesle dua eder ve Lazarus dışarı çık diye seslenir ona. Bunun üzerine Lazarus kefenlere sarılı halde mezardan dışarı çıkar. Hristiyan inancında Lazarus'un dirilişi İsa'nın ilahi gücünün ve ölüm üzerindeki otoritesinin bir kanıtı olarak görülür. Hristiyan teolojisinin temel taşı olan ölümden sonra yaşam fikrini somutlaştırır bu hikaye. Hz. İsa'nın ben diriliş ve yaşamım sözleri sadece fiziksel dirilişi değil, aynı zamanda ruhsal kurtuluşu ve sonsuz yaşamı ifade eder.
Lazarus'un dirilişi İsa'nın Tanrı'nın oğlu olarak kimliğini pekiştiren bir mucizedir. Bu mucize onun yalnızca fiziksel yaşamı geri getirme gücüne değil, aynı zamanda insanları ruhsal olarak kurtarma yeteneğinde olduğunu gösterir. Hikaye boyunca Marta ve Meryem'in imanlarının sınanması mucizenin gerçekleşmesinde inancın rolünü vurgular. Hz. İsa'nın "Bana inanan kişi ölse bile yaşayacaktır" sözleri Hristiyanlığın temel vaadi olan iman aracılığıyla kurtuluş doktrinini ifade eder. Şimdi Lazarus'un hikayesi yalnızca bir mucize anlatısı değildir. Aynı zamanda insanın yaşam yolculuğunda karşılaştığı krizler, kayıplar ve dönüşüm süreçlerini simgeleyen arketipsel bir hikayedir. Yine bu evrensel döngü ya da işte Lazarus'un ölümü ve dirilişi mitolojik ve dini metinlerde karşımıza çıkan işte ölüm, yeniden doğuş döngüsünün tipik bir örneğidir aslında. Bu döngü bireyin yaşamındaki derin krizleri, bu krizlerden alınan dersleri ve yenilenme sürecini temsil eder. Mısır mitolojisinde Osiris'in dirilişi, Yunan mitolojisinde Persephone'nin yer altından dönüşü ve Hint mitolojisinde Vishnu'nun avatarlarıyla dünyaya dönüşü Lazarus'un hikayesiyle paralellik taşıyan hikayelerdir ya da mitolojik anlatılardır. Şimdi Lazarus'un mezarı bireyin ruhsal yolculuğunda karşılaştığı karanlık ve bilinç dışı bir alanı simgeler. Mezar bir tür gölgeyle yüzleşme alanıdır. Bu yüzleşme olmadan dönüşüm ve yeniden doğuş mümkün değildir. Lazarus'un kefenlere sarılı olarak mezardan çıkması, insanın eski hayatını ve alışkanlıklarını geride bırakarak yeni bir hayata başlamasının simgesidir. Kefenler geçmişin yükünden kurtulmayı ve yeniden doğuşun getirdiği özgürlüğü temsil eder bu hikayede.
<clears throat> Jung'un analitik psikolojisinde diriliş teması bireyin gölge yönleriyle yüzleşmesi ve ruhsal bir dönüşüm geçirmesi olarak yorumlanır. Lazarus'un hikayesi bireyin kriz anlarında karanlık bir içsel yolculuk yapmasını ve bu süreçte dönüşerek yeniden hayata dönmesini temsil eder. Lazarus'un mezarda geçirdiği 3 gün bireyin ruhsal bir ölüm yaşadığı ve gölgeleriyle yüzleştiği bir dönemi simgeler. Bu süreç kişinin bilinçaltındaki korkularıyla ve travmalarıyla yüzleşmesini ifade eder. Yine Hazreti İsa'nın çağrısıyla mezardan çıkmak, bireyin karanlık deneyimlerden öğrenerek kendini yeniden keşfetmesi anlamına gelir. Lazarus'un mezardan çıkışı, bireyin daha bütünleşmiş bir benlik anlayışıyla yeni bir hayata başlamasını temsil eden bir tema olarak hikayenin içinde durur. Lazarus'un dirilişi Batı sanatında ve edebiyatında derin bir etki bırakmıştır. Caravaggio'nun Lazarus'un dirilişi tablosuna bakabilirsiniz. Caravaccio bunu çok dramatik bir şekilde tasvir etmiştir. Hem tabloda hem fiziksel hem de ruhsal boyutlarını hissedebilirsiniz hikayenin. Yine Rembrandt'ın Lazarus'un dirilişini anlatan eserleri de var, resimleri de var. Yine Rembrandt ışık ve gölge oyunlarını iyi bilen bir sanatçıydı. Yine dirilişin ruhani boyutunu bu eserlerde görebilirsiniz. Lazarus'un dirilişi işte filmlerde The Green Mile'de ya da The Matrix gibi filmlerde diriliş teması yine buralarda metaforik olarak bizlere tekrar tekrar anlatılmıştır. Hikayenin bugüne düşen tarafı da bu hikaye yalnızca dini bir anlatı olarak anlaşılması gereken bir şey değil. Yani aynı zamanda modern insanın krizlerle başa çıkma ve yenilenme çabalarını anlatan bir metafor olarak da okunabilir. Modern insan, kariyer ve ilişkiler, sağlık gibi yaşam alanlarında bugün farklı krizler yaşıyor. Bu krizler kişinin mezarda olduğu, yani karanlık ve çaresizlik içinde hissettiği dönemler olabiliyor ve hepimizin yaşamında bu tür dönemleri tecrübe ettiğimiz bir zaman dilimi muhakkak vardır.
Lazarus'un hikayesi bu krizlerin aşılabileceği ve yeniden doğuşun mümkün olduğu mesajını verir. Yine modern çağda yaşayan ya da çağımızda yaşayan insana. Bu aynı zamanda hikaye sadece bireysel bir yanı temsil etmez. Aynı zamanda toplumsal krizlerin aşılması ve yeniden inşa süreçlerini de simgeler. İşte pandemi, savaş ve doğal afetler gibi büyük ölçekli krizlerde toplumların Lazarus'un dirilişi gibi bu yeniden doğuş sürecine ya da bu mitolojik hikayelere ihtiyaç duydukları zamanlar muhakkak olmuştur. Şöyle toparlayayım. Lazarus'un dirilişi teolojik, simgesel ve psikolojik katmanlarıyla derin bir anlam taşır. Hristiyan inancında ölümden sonra yaşam umudunu temsil eden hikaye, aynı zamanda insanın krizlerden sonra dönüşüm ve yenilenme sürecini ifade eden arketipsel ve evrensel bir anlatıdır. Lazarus'un hikayesi yalnızca geçmişteki bir mucize değil, günümüz insanı içinde umut, inanç ve yeniden doğuşun ilham verici bir anlatısıdır deyip bitirelim.